Şimdi bekleyin, durun. Şuraya alalım.
Aa, atladılar.
Onda her yanda adam var lan. Şuraya da adam geldi.
Marked a location.
Bana silah lazım, silah.
I need a weapon.
Abo. 3-4 takım var herhalde.
Help!
Bunlar da şeyi buldu Halit abi.
Adam kendime gelmeden vurdu beni ya. Daha yüzüyorum böyle şeyin içinde.
Gel bana.
Bir şey görmüyorum ki. Hopluyorum zıplıyor benim şey.
Adam geliyor amına.
Nerede?
Elimle tut da götür beni Oğuz.
Thank you.
<laughs> Dur seni takip edeyim bari amına.
Adam.
Bir şey görünmüyor ki amına. Arada kaldım.
Onlar şu an kendi derdinde. O yüzden şimdi ne yaptık yaptık.
Marked a location.
Hadi artık güzel be. Adam çok ki amına, benimki daha kendine gelmedi. Daha her yer şey. Kare kare.
Hasan abi oraya almamız lazım.
Ama benim yanıma gel.
Sizin orada kırmızıda adam var ha.
Arda bir silah bulup geliyorum. Dur.
Kara köpek seni.
Atladım. Roket çekelim arkadan.
Vurdum abi onu. Vurdum onu.
<laughs> Tamam, çok güzel.
Biri daha var da yakında.
Roketin var mı?
Ya.
Ahmet gel. Aa, burada burada.
RPG arıyorum abi.
Aynen.
RPG arıyorum abi.
Gel gel. Gel. Orada RPG.
Buradan arabayla kaçtı biri.
Kaçmadı hala orada. Arkayı dolanıyor.
Kadir içeriye kulak ver.
Paşa Gamze ölmüş. Gamze'yi kaldırmaya giden var.
Aa, paşam yok. Ayak sesi var burada.
Bunu vurdunuz mu?
O da baygın. O da baygın ağacın yanında. O da baygın benim yanımda.
Tamam.
Ya buradan niye saklanıyoruz? O taraftan saklanmamız lazım.
İncinmişsin dedi.
Burası ne yani bu?
İncinmişsin.
Karşıdan karşıya karşıdan karşıya geçerken vurdu ya.
<laughs>
Ağacın oraya saklanmış işte.
Buradan ses aldım.
Kara köpek seni.
Silah var mı onda Oğuz?
Bana biraz roket lazım Oğuz.
Vallahi SCAR-L vardı, ben aldım.
Bana silah lazım, silah.
Roket lazım.
Gel abi gel.
Ya helikopteri
3-5 tane.
de oraya koymuşlar.
Tamam.
4x var.
Halit abi vuran Hunlar var. Ben onlar şimdi
Onlar sağdaydı en son.
şeyde, üst Toki'de.
Şimdi
Bir grup da buranın arkasında bot gibi sanki ama.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler. Korkunç tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yaşlılar bunu defalarca yaşadı. Gençler sürüden ayrılmama gereğini biliyorlar. Büyük tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yollarına devam etmeliler. Dünya
Adam en son Toki'nin çatısında.
Kara köpek seni.
Bu yağ fırçası kim?
Arkadan biri atıyor. Bak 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 bak.
Bana yardım, bana yardım abi.
geliyorum.
Geldim yanındayım.
Hunları bitirdik mi gerisi kolay. Bitti abi.
Nerede?
Bitti Hunlar bitti. Paşalar da bitti. Hadi bakalım. Bir tane de bot geziniyor.
Dönüşlü kaldı.
Dönüşler çoktan gitti. Onlar ayakta duramadı ki.
Kilisenin o tarafta mı? Nerede?
Şeyde ya adam. Bak şurada bir tane adam var. Şurada.
Watch out!
Ben onu basmaya gidiyorum.
Yeter lan yeter! Yeter!
Maviye çıktı. Maviye çıktı.
Ha gördüm, bir dakika. Gördüm.
Ben bakmadım yukarıda. Tamam. Hava saldırısı. Hava saldırısı yaptılar. Adam burada.
Marked a location.
Şurada adam. Evin içinde.
Ula bu herif ne yapıyor?
Evin içinde.
Amına koyayım bana. Aşağıda iki kişi var. Oğuz.
Evin içinde biri. Gördüm. Evin içine kaçtı.
Hangi?
Önünüzdeki evde bir yerdeydi.
Öldü ya abi.
Vurdunuz mu bunu?
Öldü ya.
Temizledi onu.
İstasyon kim atıyor?
Bilmiyorum da orada da bir dalga dönüyor.
Ben karakoldan kaldırayım.
Beni bir kaldırın.
En baş tarafta bir dalga daha dönüyor. Ben gidiyorum.
I'm recalling a teammate.
Kafa gösterse
Thanks.
Dikkat et ha, adamların önüne atlama.
arkasında mı mavinin acaba?
Kime atlayacağım ya şurada.
Oraya da adam gelmiş olabilir.
Aa, malzeme kartı right'taymış.
Roketim yok. Alsa.
Bin hadi bin.
Kim o? Gelmeyin. Gelmeyin.
Çökün.
Ne oldu?
Kandırdım kaldım.
Adam var karşıda.
Karşı derken neresi? İşaret at.
Soldaki mavi.
Tamam biz daha yeni geldik. İşte. Gördüm. Başar aben gitti, göt oldu.
Tamam başarı Abi
Ben de burada.
Roket lazım bana.
Allah'ım.
O da gitti.
Allah'ım kimseyi böyle sınama.
roket yok.
Ulan Neredesin lan? Ne?
Yolun sonu görünüyor. Hadi sana bay bay lavuk.
Lootladım. Başka yok ki, bir tane vardı.
Sandığı aldın mı? Buradan. Bir kontrol ediyorum.
Git oraya direkt kafa at.
Alan dışı kalmamak için hiçbir şey yapmıyorum şu anda. Hadi gel gel Oğuz gel. Hiç ses seda yok.
O helikopter yeni indi ama ha, haberin olsun.
Selamünaleyküm. Her ortalarına koyarım roketi.
Yok.
Ve yukarıda ceset de yok.
Helikopteri oradan da kaldırdım bile.
Selam. Selam aleyküm niye kimdi?
Ben dedim ya.
Düşman diyecek değil. <laughs>
Ne bileyim, ses değişik geldi.
Adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Ahmet seni hep trollüyor.
Yani ses tonu değişikti biraz.
Abi bir şey değil mi?
Değiştiriyor. Daha başka sesleri de var Ahmet'in.
<laughs> Aynen. <laughs> Helikopter buraya yeni indi ve ceset yok çatıda. Nasıl iş lan bu? Aha alan dışı, alan dışı, alan dışı. Arkada biri bak tarladan tarladan.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Araç araç.
Aa, araba geçiyor. Buggy geldi. Dur korkutmayın çocuğu, ürkütmeyin, gelsin.
Gelhele gel gel. Sessiz. Hop.
Tamam. Şimdi atladım.
Kokarcayım. <laughs>
Hadi. Ya Allah. Denedim de olmadı lan.
Kokarca.
Bekle bir canımı döneyim. Geliyorum. Geliyorum Kemal.
Ben Kemal.
Ben Kemal. Geliyorum.
Ben Kemal, geliyorum.
Ya Allah. Ya Allah. Ben Kemal. Geliyorum. Halit abi lootun mutun zamanı değil. Hadi alan geldi.
Yelek melek aldım.
Sen tava fırlatmayı da bilmiyorsun he.
Abi benim yelek.
Ne yaparız?
Nereden bileyim? Hava uğraşmıyor ki.
Haydi 3 kişi kaldı.
Ne oldu yara?
Helikopterle gelecek istiyorsanız bilmiyorum, siz bilirsiniz.
Ne oldu
Başımıza bela açmaya gerek yok.
Gel ya gel gel.
yara?
Atlarız biri sıkarsa.
Bak kapanmıyor,
Ben havadan vururum.
Abi iki roket beklerim bak.
dağlandı
Üçüncü
Kenara güzel roket vurun.
yaram.
roketi beklemem.
Tamam gel bana. Tamam gel
Üstüme
Bak iki roket atarsınız
bana.
üstüme
Kenarlara geçin.
olay biter.
Tamam şu makineye ben oturayım o zaman.
düşer gibiler,
Makineye ben oturayım o zaman.
Oturdum ben.
düşene
İyi tamam, bende füze yok çünkü.
Oturdum bile.
gizlice güler gibiler.
O zaman geleydin. Baştan niye söylemedin? Sen de hiç füze almıyorsun ya.
Gözümde hayalin dinmiyor yaram.
Değişin abi. Değişin abi.
Gel.
Hiç kimse sormuyor ne
Otur sen.
Hayır çabuk.
oldu yaram.
Hadi.
Ben Kemal geliyorum.
Bir sen bir de yaram, bir de yanan cigaram. Hiç kimse sormuyor ki ne oldu senin yaran.
Şimdi dersin adam
Ne oldu yaram, ne oldu yaram. Bak kapanmıyor, dağlandı yaram. Ne oldu yaram, ne oldu yaram. Bak kapanmıyor, dağlandı yaram.
Ne bileyim abi. Alan onlar da büyük ihtimal.
onlar genelde kaya dibinde, ağaç dibinde <laughs> yaşar.
Evet.
Pezevenkler.
Ne yapıyor? Yelleniyor orospu çocuğu orada.
Marked a location.
Bizimkiler buradadır ya.
Mangal yapıyor pezevenk.
Ha bak burada araba var ya.
Marked a location.
Abi ben de
Atla atla.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Atla demiştim. Ben demiştim ama.
Ulan bu herif ne yapıyor?
biri de burada.
Marked a location.
Adam burada bana çekiyor roket.
Gibiler düşene gizlice
Nerede?
Anladım ben nerede oldum da.
güler
Bak burada işaret
Marked a
gibiler.
attım.
location.
Şunu nasıl sokabilirim onu düşünüyorum.
Birinci katta. He?
Gözümde
Abo.
Tamam,
Hop bitti.
hayalin
bu kadar.
Kapının deliğinden soktum bak.
dinmiyor yaram.
Hani böyle biraz döndüm.
Hiç
Victory
Tamam mı? Şu arada
kimse
belongs to us.
nasıl gördüm bilmiyorum.
Anahtar deliğinden mi?
sormuyor ne oldu yaram.
Anahtar deliğinden aynen.